Hepinize selam dostlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün Tryndamere oynayacağız. Top lane'de Tryndamere oynayacağız. Karşımızda Trundle var. Trundle işte. Ama Trundle'ı ben bayağıdır görmüyorum oyunlarımda. Nedeni şu ki ölümcül tempo kalktığından dolayı herhalde. Uzun zamandır yani Trundle'la karşı ya da Trundle'la oynamadım. İlk defa görüyorum. Ondan önce full Trundle geliyordu yani 2-3 maçta bir Trundle oluyordu top lane'de. Bakalım nasıl olacak. Rakip böyle girmiş. Hotline pençesi. Biz de böyle girdik. Saldırıya devam ve kan tadı. Ultim daha hızlı gelsin diye mükemmel avcı girdim. Çünkü bunun ultisi biliyorsunuz ki ölümsüzlük veriyor. Öyle işte. Bakalım. Korkuyorum da fidlemek istemiyorum. Öyle. Illaoi videosunda izlersiniz. Kartları şu an koyuyorum. Bu videodan sonra izlersiniz. O videoda da takımım yüzünden kaybettik. FF attılar takımım. Ben gene atmadım. Kritiğini severim senin be. Mükemmel başladık bu arada. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi gene vurduk bayağı. Karakterin olayı size söyleyeyim. E'ye attınız. Şöyle gidiyor öyle. En önemli olayı ise kritik var. Karakterde kendi otomatik kritiği var arkadaşlar. Yani vurdukça kritik şeyi kazanıyorsunuz. Şöyle kaçalım. Ve kritiğiniz ne kadar, şu alttaki bar kritiğinizi gösteriyor. Yani vurdukça kritik barınız yükseliyor. Kritiği çok mükemmel. Zaten oyun başında attım. Bakın 135 can. Mükemmel abi. Ve adamı bir kere daha kestik. 6 level'ımızı olduk.
Kestin onu. Nasıl kesemedin kanka? Daha 5 level ya adam. Kanka kafan iyi herhalde senin. Tamam olsun ama adam bizi rahatlattı yani. Eyvallah. Tamam bak bu. Kaç can yeniliyoruz? 301 can. Tam tamına 301. Hani her kritiği doldurduğunuzda 301. Kritik attığınızda bu arada öfke barınız daha hızlı doluyor. Çok iyi bir öğretici videosu oldu. Taşıyabiliriz bu maç. Takımımız da pek iyi değil. Şöyle yakınımıza atalım. Canımızı doldururduk. Şöyle şimdi slow slow atar keser bizi. Tamam. Dakika 10'da kulenin canı bu durumda. Kanka bana niye karışıyorsun ki? Tamam. Kestin onu değil mi? Helal be. Hasarımız mükemmel bu arada. İtem olsaydı direkt bitirmiştik. Tamam. Şimdi ne çıkıyoruz? Karşımızda Trundle var, Jax var. Hepsi oto attığı için mükemmel olacak yani bu. Zaten hepsi fiziksel oto attığı için çok güzel bir saldırı yani zırhımız olacak. Bu oyunu taşıyacağım, rahat olun. Burada iki kuleyi alacağım. Sonra bot lane'i yaracağım. Direkt bu oyunu kazanacağız. Tabi FF atmazlarsa ya da bizim takım daha fazla fillemezse. Bot lane 0-4 oynuyor. Ben de şu an çok iyi değilim. Ama Jax'i de kesiyormuşum az daha. Şu an kritiğimiz kaç olacak? %75 olacak. Max kritiğimiz. Minyonlara da bir güzel yetiştik.
Tamam. Şimdi bak, Navori'nin mantığı zaten bekleme süresi azaldığı için Q'muz çok hızlı, E'miz çok hızlı gelecek. Böyle 300 canımızı da yenileyelim. Tamam. Diego bana bir yardım etsen kanka. Tamam bak, canımızı yeniledik. 300-300 can yenilediğimiz için hemen canımızı topladık. Geri. Kanka oraya niye giriyorsun? Oraya oynayamam, ultim yok. Ölürsem de bu kulem gider. An minyon nasıl kaçtı? Abi tek amacım şu kuleyi almak. Çok hızlı alırım şu an. Aa, bana oynayacaklar. Base atalım ya. Ama şimdi 600 gold daha biriktirip o item biterse mükemmel olacak. Kuleye de kritik atsak ya.
Dakika 17, bunu da aldık. Tamam. Buradan biraz kritik kasabiliriz. Kanka ben bezliyorum ya. Abi takıma bak ya.
Tam bir katliam olacak. Nasıl istersen.
Ne yapıyorsun kanka sen? Mal lan. Ha, pasifi yok.
Savaşın göbeğine.
Dur dur dur.
Tam bir katliam olacak.
Kanka yakalayacağını mı düşünüyorsun cidden ya? Allah'ım ya Rabbim. Ne adamsın ya. Blitz sen benimle oynasana. Yasuo'yu falan filan çekti mi direkt tak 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 bitiririz. Tamam çık geri. Kötü oynadık. Kanka orayı
Nasıl istersen.
geldim. Abi ya. Ya kule. Bayağı yardık.
Senin en korkunç.
Kılıcımı takip et. Ben
<clears throat> Güzel.
Tam bir katliam.
Tamam, ben de varım artık. Vur vur. Evet arkadaşlar. 1 vs 9 mu desek yani. Takımımız başta kötüydü. Gene biz oynattık takımımızı.
Koyar.
Vallahi tam bir like atın bu videoya ya. Mükemmel bir video oldu. Bu video like hak ediyor abi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Lan görüşürüz ne oğlum? <laughs> Abi hala var ya, elim ayağım titriyor sinirden ya. Ben böyle şeyler çok tilt olan bir insanım. Hani ben mesela 10'a 2 gidiyorum. Takımdaki ADC 3'e 7 oynuyor mesela. Bu çok sinir bozucu abi. Her neyse, kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.